Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Kuzey sen burada? Hot Wheels'larını, bütün arabanı, Batman çekici arabanı da mı getirdin?
Hı.
Ne yapacak? Otoparktan onları çekip götürecek mi? Tamircilere mi götürecek?
Bak değil. Otopark değil bu.
Neresi?
Başka. Park.
Başka bir yer mi?
Park için.
Hepsini dizmiş Kuzey buraya, bakar mısınız çocuklar?
Bana ne? Güzel ya.
Hepsi burada duruyor.
Bana ne güzel ya.
Batman çekici bunları çeksin bakalım. Hadi başlasın. Götürsün şöyle. Arabasını da doldurmuş. Arkasını da doldurmuş Kuzey. Ha, koltuğa mı koyacak hepsini? Geri geri gelsin. Dit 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 dit. Boşaltsın oraya. Hepsini boşalt Batman. Bence koltuğa boşaltabilir. Sence?
Evet.
Evet, boşaltsın. Ah, bu arabalarımız düşmesin.
Allah.
Bunların hepsi yeni araba mı? Satışa mı çıkacak? Galeriye mi gidecek bunlar?
Satışa değil.
Değil mi?
Hı hı.
Hadi toplasın araba.
Hep satış satış.
Batman. Batman çekici. Geldi, arabaları topla bakalım. Burada açsana görelim içinden neler çıkartıyorsun. Batman'in küçük arabaları mı var içinde de?
Aha.
Ne onlar? Görelim, getir.
Ben komik bir şey var.
Komik bir şey mi? Ne gibi komik?
Ben komik.
Bakalım.
Arkasında mı?
Arkasından mı bakacağız?
Bakacağız.
Bakalım neler var. Oo, içinde araba var.
Bitti.
Hemen çıksın. Çıksın. O çıktı. Bakalım. Bu, bu da mı Batman'in jipi mi o?
Şimdi
Bir tane daha var galiba. Biraz böyle tırı kaldırırsan.
şuradan.
Oo, bu da çok güzelmiş. Çok beğendim. Oo, bu da Batman'in jipi.
Bu Batman.
Hadi arabalar yerleşsin, çıksınlar.
Bitti.
Evet. Ben çıkartayım mı?
Ben çıkartacağım.
Sen mi çıkartacaksın arabaları?
Evet.
Bir tane ben çıkartabilir miyim?
Önce polisi çıkartacağım ben.
Tamam, polis çıksın önce.
Sonra, sonra sıra sen.
Polis çık. Ama duracaklar mı orada?
Evet.
Baksana yokuş, ha, tutacağız elimizle. Bir tane de ben polis arabası çıkartabilir miyim? Getiriyorum.
Şunu çıkartacağım.
Bunu çıkartıyorum. Geldi. Onu da tut.
Şurada.
Şimdi polis minibüsünü mü çıkartıyoruz?
Evet.
Onu çıkartalım.
Sonra onları.
Tamam. Aa, aa annen çıkartamadı. <laughs> Dur, dur veriyorum. Çıkartalım şuradan. Gelsin gelsin. Şunu kaldıralım mı? Kaldıralım bence. Kapat arkasını.
Onu polisleri de koy.
Kapat. Ama tamam koyarız çünkü başka türlü tutamayacağız.
Hadi. Hı.
Kapatalım arkasını oğlum. Bak düşüyorlar. Kapatalım. Aa, aa ne oldu?
Al şöyle.
Bütün arabalar yıkıldı. Arkasını kapatabilir misin sen?
Bak sen.
Ben tutayım.
Hı.
Kapat bakalım arkasını. Evet, şimdi daha rahat çıkacak. Başka polis arabası mı var burada? Ha bunlar. Hot Wheels'ları da koyalım hemen.
Bunlar
Bu polis arabalarımızı da.
o sığmayacak, sığmayacak.
Sığmayacak. Şuradan sokalım. Bak çaresini buldum işte. <laughs> Dur bir iki tane daha bir şey koyalım mı?
Burası da olsun böyle.
Tamam, dol dolduralım mı onu? Hep siyah beyazlı koyduk.
Buraya da.
Şunu devam edelim siyah beyazlı. Öbür Hot Wheels'ımızı koyalım. Dur bu yan düşmüş.
O
Düzelt. Başka var mı bakalım?
düzeltemiyorum.
Ne koysak?
Düzeltemiyorum.
Tamam düzeltirim ben, yardım ederim. Ha şunu da koyalım.
Bunu.
Dur ben düzelteyim anneciğim, bekle.
Çocuklar durun.
Bana verir misin anneciğim?
Hani
Heh, düzelttim. Şimdi bunu da koyalım.
çocuklar her şey karıştı.
Oldu. Karışmadı bence, her şey çok iyi. Sen dokunduğun için bozuluyor. O bütün polis arabalarını doldurduk. İniyorlar mı şimdi? Daha yeni koymuştuk. <laughs>
Durun arkadaşlar. Şunu düzelteyim.
Neden? Neden indirdin?
Çünkü düzelteceğim.
Ama oldu. Yanlardan da düzeltebilirdin.
Ama ben ellerim sığmamış. Duydun ya.
Evet, büyüdün ya. İlla çok düzgün mü olması gerekiyor?
Arkadaşlar
Tamam oldu işte anneciğim. Çok güzel oldu.
bunu yapıp
Tamam. Üçüncü arabamızı da koyuyoruz. Hepsi galeriye gidecek galiba satışa.
galeriye değil, satışa değil.
Nereye? Nereye gidiyorlar?
Otoparka gidecek.
Oha, otoparka kalkıyor, hepsi gidiyor. Evet, bir polis minibüsümüz geldi. Bir tane, bu ne oğlum?
Bilmiyorum ben de.
İtfaiyeci gibi merdiveni vardı ama kırılmış.
Ben de bilmiyorum.
Bir arabası geldi.
Ben de çekicisi.
Bir tane daha araba çekicisi mi? Bitti mi? Hepsi hazır mı? Hadi galeriye gitsinler.
Hazır değil. Ben tane daha.
Hepsi hazır. Bir tane daha mı sığdıracaksın? Bence sakın açma. Bence o sığmıyor. Hepsi şu anda hazır Kuzey.
Evet.
Gidebilirler. Hadi gidiyor. Arabalar devrilebilir. Allah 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 Allah. <laughs> Tamam, geldi otoparka. Otopark olsun orası.
Burası otopark değil, orası.
O, orası otopark olsun oğlum.
Ama orası otopark.
Tekrar mı dizeceksin? Biz de şunlara bakalım hangilerini götürsek otoparka bir daha.
Evet, baba ne?
Şimdi değişik. Şimdi e, sarı ve kırmızıları götürelim mi Kuzey? Sen onları hemen otoparka koy.
Hayır.
Bu arabanın adı neydi Kuzey?
Şimşek misin?
Şimşek McQueen koyalım. Bir tane daha Hot Wheels koyalım. Hot Wheels bunlar herhalde. Evet.
Hapisten Evet.
Şu, evet, yarış arabaları bunlar. Bu da sarıymış. Şu araba da var ama bu biraz büyük sanki.
Evet, onlar olur.
Başka sarı var mı? Sarı yok.
Yanında
Yanlarına e, şu büyük arabayı da koyalım. Kırmızı olsun. Sarı kırmızı.
bu, bu gelene kadar onları koy.
Oğlum Galatasaraylı ya, sarı kırmızı olsun. Bunlar dizilebilir. Evet, bunlar otoparka gidecek. Batman'in arabası. Çekici. Hadi artık gelmelisin.
Bu niye?
Arabalar hazır. Hemen otoparka gitsinler.
Gelecek.
Şu minibüsü de sonra koyacağım. Ben bunu çok beğeniyorum. Kuzey.
Ne o?
Aman kamyon. Seni bekliyoruz.
Dur.
Batman'in oto çekicisi.
Arayamadım.
Şu arabaları götürür müsünüz?
Dur.
Hazır. Gelsin. Önce diz bakalım. Bence önce aşağıya diz.
Yok.
Evet, şöyle tutayım. Bu zorluğu var bu kamyonun da.
Ya. Ben, ben yok etmek istiyorum.
Evet, önce yukarıya diz. Tamam.
Bunlar biterse ne olacak da?
Tamam, diz bakalım.
Aman anne sen şurayı bir kapat.
Ha, kapat. Kapatırsak tutmaya gerek yok değil mi?
Öyle düş. Hiç.
Tamam.
Peki.
Evet, sarılar ve kırmızıları yerleştiriyor Kuzey. Açma. Hemen düşer. Ben tutayım. Ben tuttum oğlum.
Ya sen koysana.
Hı. Aç arkasından koy. Tutmadan düşüyor çünkü. Evet, bir tane sarı bir spor araba. Bir büyük bir araba sarı. Bir tane daha var, kırmızıyı da koysana oğlum, bu kırmızıyı koyacaksın, onu değil.
Ama neyse.
<laughs> Neden ki? Öyle karar verdim.
Şey olmaz.
Gidiyor musun Batman'in çekici arabası? Hadi otoparka git. Tekrar hazırlayacağım ben arabaları.
Böyle.
Bakalım, bayağı doldurmuşsun. Otoparka bakayım. Oo, arabaya, arabalar dolmuş otoparka.
Araba otopark olsun.
Evet, olmuş. Şimdi ben hangilerini koyacağım biliyor musun? Bir tane Hot Wheels'ın kamyonunu. Hadi sen hemen boşalt onları. Mor ve pembe arabaları, yarış arabalarını Hot Wheels'ın koyacağım.
Ama ya şu anda boş koyuyorsak mı?
Neden koyalım? Şu anda değil, bekle.
Şu an bu tarafta.
Tamam, o tarafta olsun. Hmm, galiba bitti. Onların yanına şu pembeyi de koyalım. Plastik bir araba. Bir de minibüs koyalım. Tamam, bakalım sığacaklar mı? Kuzey.
Onlar sığamayacak.
Neden sığmasın? Sığar.
Sığamayacak. Onlar sığamayacak.
Hadi bekliyoruz. Seni bekliyoruz Batman.
Bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı?
Hı hı.
Kuzey, senin üstünde mi Batman'li? Bakayım. Oo, sen Batman takım olmuşsun tamamen. Çekicin de tırın da Batman. Geliyor musun Batman?
Geleceğim, bekle.
Şimdi pembe ve minibüsler. Yerleştir bakalım. Önce aşağı mı koyacaksın? Önce üste koy. Ha, öyle çıkartacaksın.
Aşağı koyuyorsun minibüsleri, otobüsleri. Tamam. Şunları da koy, şunları da.
Bence bence bu aşağı yetecek.
Aşağı yeter mi? Şöyle düzeltelim.
Bu bitecek aşağı.
Bitti, oldu. Daha sığmaz. Sığmıyor oğlum. Kapanmaz.
Neyse bu sefer de bu sefer de öyle olsun.
Üste koysaydın üste. O durmaz ki kapatmadan.
Anne dursun bırak ya.
Heh. Ama durmayacak, aşağı düşecek.
Bu sefer de öyle olsun.
Bak görürsün. Arabalar durmayacak. Nasıl çalıştırıp götüreceğim?
Öyle olsun.
Tamam öyle olsun. Evet, değişik bir stil oldu. Bakayım. Aşağı düşüyor. Hadi Batman. Gidiyorsun artık. Şöyle bir görelim.
Anne dur bunları da.
<laughs> Batman gö- götür bakalım arabaları.
Aa, zaten gelmiş.
Düt düt.
Anne zaten zaten o yerindeydi.
Ne çabuk geldi ya. Kuzey boşaltırken oynamaya devam edelim biz. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim Batman. El sallayalım.
Hoşçakalın.
Bize bak. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar.